Afiyet olsun kuşlarım, aşklarım, bibitolarım. Evet, az önce gazetede Ramses'in laneti vardı. Bu da bana nedense hep böyle mumyalanmış kedileri hatırlatıyor. Ve bizim mutsuz kedimiz Felix. Yüzü güzel ama kaderi yok. Yüz güzeli seçilmişsin ama kadersizsin. Bizim mumyalara benzeyen kedi de yeni doğum yaptı. Karnı çok acıkıyor. Mamasını yedi. Şimdi gidiyor. Suyu beğenmedi. Çünkü su çok ısındı. Güneşte kaldı. Şimdi gidiyor yavrularına doğru. Karnını doyurdu. Gel. Pis pis pis. Bak burada ciğerini bırakmışsın. Ciğerini bırakmışsın. Nasıl bir kelime. Gel. Al. Sen yeme yeme. Ye kızım. Anlamadı herhalde ne olduğunu ya da karnı doydu. Efendim. Söyle bakalım. Yavruların nerede senin? Şimdi suya doğru gidiyor. Orada sürekli soğuk su var. Şanslıysa, temizse bolca soğuk su içebilir. Sarmaşık da balkonu sardı. Karşıdan bakınca çok güzel görünüyor. Ama kuruyunca balkona dökülüyor ve çıkmıyor kuru çiçekleri. Şimdi perdeyi çekelim, çok sıcak. Bu sayede su daha az ısınıyor. Ve bunu sık sık değiştirmek lazım. Nasılsın? İyi misin? Hı? Dün tabağı kim kırdı? Masanın üzerinde tabak vardı. Bir baktım pat diye kırılmış. Avladıkları böcekler bana hediye getirmişler ya da zavallı. Tabak kırıldı, mamalar etrafa döküldü ve beyzadeler böyle eski mamaları beğenmiyorlar, yemiyorlar. Onlar için yeni mama getirdim. Taze mama getirdim. Tabii havalar sıcak artık, hareketleri çoğaldı. Avlanıyorlar da. Çok iyi fare avlıyorlar. Eğer bunlar olmasa burada çok fazla bir fare popülasyonu olacak. Ama bunlar sebebiyle hiç yok.